Herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için şerbetli bir tatlı hazırladım. Yapımı çok kolay, çok hafif bir tatlı, şerbetli bir tatlı olacak. Ramazan'da yapabileceğiniz en kolay, en güzel tatlı tarifi diyebilirim. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimin ayrıntılarına geçiyorum. Tatlımızı hazırlamak için öncelikle yoğurma kabımıza iki tane yumurtayı alıyoruz. Üzerine bir su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Bir su bardağı yoğurt ilave ediyorum. iki su bardağı irmik ilave ediyorum. Bardaklarım iki yüz milimlik su bardağı. iki bardağı unumu önce ilave ediyorum. Sonrasında bir bardak daha unumuz var ve bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya ilave ediyorum. Hamurumu yavaş yavaş yoğurmaya başlıyorum. Üçüncü su bardağı unumu da ilave ediyorum. Bakın hamurum çabucak toparlandı. Hamurumdan ceviz büyüklüğünde parçalar koparıyorum. Elimde güzel pürüzsüz oluncaya kadar bu şekilde yuvarlıyorum. Bir su bardağı irmiğimi yine hazırladım. Üzerinde güzelce bakın irmiğe buladıktan sonra bir bıçak yardımıyla şekil veriyorum. Ve sonrasında tepsime alıyorum. Bu şekilde tatlılarımın devamını, tamamını yapıp fırına geçme aşamasına getiriyorum. Tatlımız fırına gitmeye hazır. yüz seksen derece fırında üzeri nar gibi kızarıncaya kadar fırına gönderiyorum. Tatlımız pişerken biz de şerbetimizi hazırlıyoruz. Şerbetimizi kaynatmıyoruz. Gördüğünüz gibi kabımın içerisine üç su bardağı şeker aldım. iki buçuk su bardağı su ilavesi yapacağım. Ve şerbetimi şeker erinceye kadar karıştıracağım. Bu şekilde şerbetimiz hazır olacak.
Gördüğünüz gibi şekeri erittik ve şerbetimi hazırladım. Şerbetimin kıvamını da şöyle sizlere göstermek istiyorum. Kaynatmadık gördüğünüz gibi. Fırından çıkarmış olduğum gibi tatlımın bakın ilk sıcaklığı çıktı. on dakika beklettim ve şimdi şerbetimi üzerinde gezdiriyorum. Beni buraya kadar izleyen sevgili takipçilerimden bir yorum, bir beğeni, küçük de olsa bir emoji rica ediyorum. Kanalıma da abone değilseniz abone olabilirsiniz. Tatlımızın üzerini kapatmadan bu şekilde şerbetinin çekmesini bekleyelim. En az üç dört saat dinlenmesi gerekiyor. Tatlımı dinlendirdim. Bakın şerbetini tamamen çekti. Şöyle çok azıcık bir şerbetimiz kalmış. Çok da güzel görünüyor. Üzerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ben şöyle Hindistan ceviziyle süslemek istiyorum. Servis tabağıma alıp sizlere de yakından dokusunu göstermek istiyorum. Mis gibi tatlım servise hazır. Deneyecek olan herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun. Yarın yeni videomda görüşmek üzere inşallah.